İsotu dökük. Döktükten keri kalkıyık bir tane onu parçalayık. Güneşe seriyik, eliyik, eledikten keri kalkıyık şeye koyuk, naylona koyuk. Naylonda kuru, onu bir tane güneşe koyuk. Güneşte o bir tane kuru, kalkıyık makineye koyuk.
Daha sonra pul biber aşamasına geçiliyor. İlde bu işlemi yapan çok sayıda küçük işletme var. Elekten geçirilen isota isteğe göre bir miktar tuz ve zeytinyağı ilave ediliyor. Böylece Şanlıurfa'nın meşhur biberi isot artık kullanıma hazır hale getirilmiş oluyor.
İyi isotu nasıl bulabiliriz?
Kardeşim, önemli olması yerli olması, canlı olması, kırmızı olması, iri olması, acı olması.
Nasıl tarif edersin?
Halil İbrahim Tatlıses'i Ali, Şanlıurfalıların acı yedikçe seslerinin güzelleştiğini kanıtlıyor.
Ah Murad bile akar gider kardeş, Murad bile.